Evet, hepinize merhaba sizlerle Minecraft'ta Hunger Games'e devam ediyoruz fakat tek başımayım yine. Önceki Hunger Games videosundaki gibi fail olmaz inşallah. Bir de çok hastayım. Okula da gitmedim bugün. Yani burnum falan tıkanıyor. Bayağı kötüyüm yani. Öyle diyeyim. Of. Oh. Konuşurken bile yoruluyor. Bayağı hastayım. Ama videosuz kalmayın diye bir tane daha çektim. Güzel. İlk yapışta keyfi var. Hadi. Evet, geldim. Yenileceğimi bile bile oynuyorum. Çünkü hiç şu an takımım yok. Yani zor olur falan mı diyeyim. Aferin. Hadi. Ben bir kılıç falan bulursam güzel olur. Ay. Lan şuraya zıplayabiliyor mu? Hayır. Öf. Abi çok hastayım. Hiç chest yok mu? Şu içeride bir şey gördüm sanki. Oo. Süper motherfucker oldu. Ay, yavaş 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 korkuyorum. Her şimşek çakışında korkuyorum ben. Niye? Biri beni öldürebilir diye. Böyle kazanmak istiyorum. Lütfen zehirlenme. O içeride kaldım zannettim. Zehirlendim. <coughs> Abi.
İşte envanter düzenliğine ben çok önem veriyorum. Da. Burada bir chest çıksaydı keşke. Yok mu chest yok. Ha şurası şurası. Şuraya. Abi. Çok pis kapışma var orada. Çok böyle bildiğin çok pis yani. O yüzden hemen çıkayım.
Biliyorum, gülümse çekiyorum. Çekme ananı bacını sikeyim, çekme. O karıyın amına koyayım, çekme.
Ortaya gidiyorum.
Yavaş yavaş.
Yalnız çok tehlikeli yere çıkıyorum. Geldiğim yere bak ya. Buradan biri ok atsa var ya. Yalnız üstteydi chest. Ben bir alt katına indim. Şuradan çıkarız değil mi? Dur bakalım. <gasps> Vahşet. Nasıl ineceğim lan ben aşağı? Şurada atlasam zaten direkt ölürüm. Bir dakika. Sıfır atla. Da şimdi canımızı fullememiz lazım. Tamam. Oo, itemlarda bak. Şunu giy. Şunu giy. Giy. Şunu. Oo, çok iyi oldu. Tamam. Güzel. Çok iyi başladık. Da. Şimdi benden daha iyileri vardır. Elbet vardır. Aynen var. Bir dakika ya, benim takmadığım bir şey var mı diye. Ben şu an hastayım, dikkat dağınıklığıyla belki kaçırmış olabilirim diye. Şükür ya, iyi başladık. Bundan acaba karpuz çıkıyor mu bu map'te?
Bol hack olsa. <laughs> Tuzağa düşeceğimi bile bile girdim. <laughs> Güzel. Takımımız oldu. Yani kaçmalıymış. Aferin sana. Garip oldu ama. Ondan yazacağımı ne yazdım. Korkuyorum ha. Videomu faillamak için bir şey yapıyor olabilir mi acaba? Ah! <laughs> Oh! Surprise! Mutafuçka! Surprise Mutafuçka! Surprise Mutafuçka! Bismillahirrahmanirrahim. Oh be!
Tamam. Al bakalım. Al. Al, al, al. Al. Al, al. Iron Sword yapacağım. Neredensi? <laughs> Abi. <gasps> İki iron vardı ama. Güzel ya, çok iyiyiz. İki team olmuş ha. Çok pis şeyler olurdu. Şöyle ok yazmayı sevmiyorum aslında. Niye yazıyoruz? Al işte. Heh. Abi çok mükemmel başladık yalnız. Yalan mı? Boşalttım vallahi yanlışlıkla şey ama. İnşallah biz kazanırız yani. Çok iyi girdik.
Dik. Atacaklığımı sonra atarım. Ay. Yay var mı ya? O sana muhteşem. Güzel. Yalnız bunlara sahip olan var ya. Ha bir dakika. Güzel. Tamam. Hop oldu hop. Oy nereden çıktıysa. Ki yatıyorum belki o yüzden öyle yazmışımdır. Orta neredeydi? Orta nerede? Abi. Ne zaman başlayacaksın?
Atalım. Yalnız mükemmel girdik ve mükemmel. Mükemmel girdik. Ne yapayım? Diamond bende yok ki. Nerede lan bu? Skype varsa belki onunla video çekeriz. Şu an ekleyemem yani videoda olduğum için. Yok böyle yazacağım.
Ama oğlum, oyunun sonundayız.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Skype verdi. Mikrofonu kötüymüş baya.
Yok oğlum.
Cızırtı falan geliyor.
Mikrofonun altı kötü.
Neyse, sesini pek duyamıyorum. Kimse de duyamıyor. Neyse. Devam.
Şimdi? Şimdi iyi mi?
Ha, biraz iyi.
Böyle iyi değil mi?
İyi, sakın değiştirme.
Tamam.
Oh be, çok iyi. Neyse hadi gel. 4 kişi kalmışız. İkisi biziz.
Ben haçkım. Hile kullanıyorum.
Aynen.
O 80 saniye var.
Deathmatch ama.
Ender Pearl bir yere hazırla.
Aynen. 80 saniye. Abi son oyuncunun hangarı güzel olmuş lan. Yay olsaydı keşke ya.
Ben de ok, ben de şey yapıyorum işte. Ok yapıyorum.
Aa, olsa ben şey yapacağım. Ya da ip.
Var mı? Ne? Neydi onun adı? Çakmak taşını yapmak için bir tane şey var ya. Sen söyle. Bir tane alet var ya.
Ha. Vereyim mi?
Ver. Ondan bayağı lazım. Sağ ol.
Şimdi. Hadi abi. 39.
Yaptım. 24 tane okum var. Adam var, adam adam.
Güzel.
Adam var.
Nerede? Koşuyorum peşine. Nerede abi?
Gel lan ağa, geldi dibimize.
Seni takip ediyorum.
Görmüyor musun? Tam önümde.
Ha, gördüm. Oha, full iron.
Ama elinde...
Dikkat.
Oh. Ben sana yanlışlıkla vurdum. Ben seni keşke bekleyeyim.
Koş koş koş. Abi. Abi zorlamasak. Zorlamayalım, öldürecek bak. Zorlama. Ne? Ha, öldü sandım.
Adama vurdum. Maç başladı.
Evet. Sen hala yanıyorsun.
Kanka ben ölüyorum, ben ölüyorum, ben öldüm.
Aynen.
Ha, ölmedim.
Çabuk kaç.
Kanka Bir Olcan diye bir tane çocuk var.
Ah!
Otların arasına saklandım abi.
Abi hiçbir fikrim yok şu an, çok korkuyorum. Adam şurada full iron. Ne yaptın? Ha, orada mıydı?
Ay lan öldürdün mü adamı? Lan adam orada.
Ah! Dur, adam beni arıyor, bulamadı.
Lan ben otların içindeyim. Ben çifte bastım, bekliyorum. Kanka benim yanımda olsa ben dalacağım.
Abi. Sen oradan çıkabilir misin ki?
O diamond kılıç yapıyor, haberin var mı?
Abi çok korkuyorum. Bu eli kazanmak istiyorum. Aa geliyor. Ya, yok gidiyormuş. Aa gördü beni herhalde. Görmedi daha.
Ben ona şey yapıyorum. Sen neredesin?
Ben de yukarıda bir yerlerdeyim. <laughs>
Kanka korkma. Ben seni koruyorum. Lan salak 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 adamın canı az.
Çıktın mı canın? Tamam geliyorum.
İkimiz de alırsak alırız onu.
Abi adam durmadan yakıyor ya. Lan yeter lan. Kim artık taslıyorsun sen? Gel lan.
Ben okluyum bekle. Heh. Kimi vurdum seni mi? Kanka ben okluyorum. Hadi lan ölecek. Öyle lan.
Öldürdüm. Öldürdüm. Öldürdüm fakat öldüm. Öldüm. Öldüm.
Aa.
Ha! Ölmedim. Dur, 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 dur. Aa kim o kim? Sen misin o?
Yani.
Tamam. Hiç, lütfen dur. Yarım kalpliyim. Dur. Titriyorum şu an.
Bak bana vurma.
Abi.
Heh, full ayranım bak. Ayranım.
Abi. Tamam.
Kanka 2 dakika.
Diamond kılıcı versene.
Niye vereyim? <laughs>
Full Irons'ın. O zaman chestplate'i ver. Eşit olsun bari. Savaşacağız ya. Aa çok korkuyorum şu an.
Al diamond vereyim.
Diamond'ım var aynen. Nerede şey? Heh.
Hadi.
Bir dakika.
Ben yerime geçtim. Seni oklamaya hazırım.
Ama iyi de benim canım çok az. Bekle azıcık da olsun da.
Çaksam öleceğim lan şu an. Vurayım mı?
Hayır.
Ve vurdum. Yok. Hadi. Geç yerine. Volta.
Bir.
Dur lan dur. Lan dur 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 dur. Diamond attım. Heh. 2 3.
Tamam. <laughs>
Ana anamı ok attım ya. Heh. Kazanmak
Yalnız şu an sen benden güçlüsün.
Evet.
<laughs> Yeter lan. Yeter lan. Ha. Ne?
Ona lan hiç kimse kazanamadı.
WTF? Ne oluyor lan?
Lan hiç kimse kazanamadı lan.
<laughs> Bir kalbim kalmıştı.
Biliyorum.
<laughs>
Vursam ölecektin.
Aynen. Niye öyle bir şey oldu?
Şey 3 dakika veriyor ya bize.
Neyse arkadaşlar, böylelikle video bitti. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ha, niye bitmedi lan video? Abi. Abi bug oldu. Bir şey oldu. Videoyu bitiremiyorum. Neyse arkadaşlar. Hadi görüşürüz.